Tarih, yaşamları gizemle örtülü esrarengiz figürlerle doludur. Örneğin Nikola Tesla'yı ele alalım. Bu parlak mucit gölgelerle dolu bir dünyada yaşamış, çoğu zaman Thomas Edison'un gölgesinde kalmıştır. Yine de kablosuz iletişim ve yenilenebilir enerji vizyonları zamanının onlarca yıl ötesindeydi. İcatları zihninde canlandırabilen ve onları şaşırtıcı bir hassasiyetle yaratan bir adam hayal edin. Bir de Mısır'ın son firavunu Kleopatra var. Hayatı güç, baştan çıkarma ve siyasi entrikanın dramatik bir karışımıydı. Gerçekten tarihin onu resmettiği gibi bir kadın mıydı? Yoksa krallığının hayatta kalması için savaşan bilgili bir hükümdar mı? Peki ya Vincent van Gogh, akıl hastalığıyla mücadele ederken başyapıtlar yaratan acı çeken bir sanatçı? Mektupları bağlantı kurmak için çaresizce çırpınan tutkulu bir ruhu ortaya koyuyor, ancak kendini tamamen yalnız hissediyordu. Bu tarihi karakterlerin her birinin yüzeyin ötesine geçen bir hikayesi var. Onların mücadeleleri, hayalleri ve zaferleri insanlığın canlı bir resmini çiziyor. Bu gizli anlatıları ortaya çıkarmak, onları sadece ikon olarak görmemizi sağlamaz ama yaşadıkları zamanın şekillendirdiği karmaşık bireyler olarak. Tarih, tarihler ve olaylardan daha fazlasıdır, gerçek hayatların nabzıdır.